Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Baykuş Evi e, altmış abone özel Baykuş Evi ikinci sezon fragmanı incelemesi yapacağım. İkinci sezondan iki bölüm sızdırıldı. E, bölüm bölümleri Kim Kartun sitesinden izleyebilirsiniz. E, ben çekemem çünkü telifli. Evet.
Hola, Mama.
E, fragmanın ilk başlarında Luz annesine kameradan bir şeyler anlatıyor. E, bu ikinci sezon birinci bölümde geçen bir olay. İkinci sezon birinci bölümde e, Luz sonradan bu mesajı annesine gönderiyor ama gönderilmediği işareti oluyor. Ve bağlantı yok.
Haven't heard from me in a while.
Yine de çalışır mı?
It's been a week and a half since the petrification ceremony. A week and a half <laughs> since I <laughs> destroyed the portal home. I had to. Emperor Belos was going to kill Eda if I didn't hand it over. But I couldn't let him use it, so I blew it up with some magic fire. She's not gonna understand any of this. That's okay, Luz. Just keep moving forward. This world is filled with inexplicable magical wonders, like this portal key. I don't know if it contains magic, but I'm gonna study all I can and find a way back to you.
Evet, gördüğünüz gibi fragmanın ilk sahnelerinde e, e, Lilith'le birlikte gidiyorlar. E, asalarla. Lilith'in arkasında bir şey olduğunu göreceksiniz. E, orada Hooty var. Hooty'nin yeni şeyi. Sonra e, özet açıklanmış bir bölümde e, Amity ve Luz, ikinci sezon beşinci bölüm bu. Amity ve Luz e, kütüphaneyi keşfediyor. Daha doğrusu kütüphaneyi zaten keşfettiler. E, kütüphanenin tehlikeli bölümüne gidiyorlar. Bu da ikinci, bu sahne ikinci sezon birinci bölümün başlarında gözüktü. Evet arkadaşlar, bu Golden Guard, altın altın gardiyan, e, Lilith'in yerine geçti. Lilith aynı görev. Golden Guard'ı çok gördük. İkinci sezonun iki bölümünde de gördük. İkinci bölümde daha az göründü ama. Evet. Annesi bir şeye şaşırıyor. Benim bir teorim var. Bence annesinin Luz'u böyle garip e, cadı gibi şeylerde uzak tutmasının sebebi aslında onların gerçek olduğunu bilmesi. Ve ben e, bence annesi e, İmparator Belos'la evli. Sonra bir şey oldu. Oradan gitmek zorunda kaldılar. E, an, aynı zamanda annesinin de iyice de Luzura, Luzura diyorum. İyice de Azura kitaplarının yazarı olduğunu düşünüyorum. Bakın birden şaşırıyor.
Oha. Burası yanıyor ya. Bu devin bölümü. Oha. Bir dakika, burası kanalın aralar mı değil mi? Değil lan. Cidden yanıyor ama. Burada dev var sanki. Evet. Bu sahneyi de ikinci sezon birinci bölümde gördük. İmparator Belos bu sezon neyse ki daha çok görünecek. Ha. Şuraya geldik. Ben aşırı geri aldım. Ee, arkadaşlar bakarsanız e, Luz'un e, giydiği eşofmanın değiştiğini görebilirsiniz. Bence daha güzel olmuş. Evet, bu muhtemelen Lilith. E, la, laneti paylaşmışlardı birinci sezon finalinde. Ha şunu e, birinci sezon demişken şunu söylemek istiyorum. E, Baykuş Evi'nin üç sezonu olacak. Birinci sezon on dokuz bölüm bildiğiniz, bildiğiniz gibi. İkinci sezon yirmi bir bölüm olacak. Üçüncü sezon ise e, üç bölüm olacak. Fakat e, bu üç bölüm kırk dört dakikadan oluşacak. O adam kimdi ben de bilmiyorum. Bu da ikinci sezon ikinci bölümde görünmüş bir sahne. Emily'yi saçını düzeltiyor. Evet arkadaşlar, bu kim hele hiç bilmiyorum. Baya merak ediyorum. Aynı zamanda. Bu evet bu şu kesin. Bu kesinlikle Ida ve Lilith'in annesi. Bu yüzde yüz bir ihtimal çünkü özeti açıklanan bir bölüm. İkinci sezon dördüncü bölüm. Ee, herkes, e, e, herkes rahatsız eden bir aile üyesinin baykuş evine beklenmedik ziyareti diye bir özet vardı. Bu muhtemelen onun annesi yani. Bu da ikinci sezon ikinci bölümde göründü. Evet, meclis üyeleri geldik. Umarım dizide çok fazla görürüz. Çok heyecan verici bir şey olacak. Bu da bu sahne de ikinci sezon ikinci bölümde göründü. Bakın size demiştim burada Hooty var diye.
Evet arkadaşlar, en öndeki Gaz. Ve Gaz'ın birkaç arkadaşı da. Aynı zamanda Luz'un burada ağzını bağlıyorlar. Evet, ikin, ikinci sezon ikinci fragmanda göründü bu. Eda'nın gençliğini göreceğiz. Bu da görünmüştü. Bu çok önemli bir şey değil. İkinci sezon birinci bölümde gözüktü. Bu da Enid'in annesi arkadaşlar. Ay, emin misin diyenleriniz olacaktır. Yani evet, annesi gibi gö- gözüküyor ama belki de değildir e, diyenler olacaktır. Bu annesi nereden biliyorum? İkinci sezon ikinci bölümde gözüktü. Sızdırılmış bölümde. Anne diye bahsedildi. Evet, Luz'un yine kıyafeti değişmiş gözüküyor. Bakın ağzını bağladıkları muhtemelen Luz'un kaçırıldığı bölüm olacak o kısım. Bak Luz'u da bağlamışlar. Sonra şu aynı adam. Bu adam bana çok tanıdık geliyor da. Sanırım bu müzik e, müzik meclisinin kurucusu. Bu ne? Lan bu ne lan? Bu ne oğlum? Evet. Bunların hep çoğu göründü. Hah. Acaba bu e, Bike Bert olmadığı kesin. Ama kimin asası? Benim bir teorime göre Luz'un olabilir. Bence Luz'un. Luz İmparator Belos'la savaşırken. Aida'nın annesi yok. Aida'nın annesinin farklı gözükmüştü. Başka kimin olabilir bu asa? Luz asa alacak zaten ikinci sezonda. Bu asa belki de Luz'un annesinin teorim doğru, doğruysa Luz'un annesinin ya da imparatorun eski asası olabilir. Bu, bu aynı. Evet. İmparator Belos kesinlikle bir insan. Şu ele bakın. Bir kulaklarına da bakalım. Dur yavaşlatıp izleyeceğim. Yüzünden bir kısım görünecek mi acaba? Lan kaliteden değil. Oynatma hızı yedi sıfır yirmi. Sanki demin gözüktü biraz. Ama yavaşlatınca bile aşırı hızlı geçiyor.
Ha, bu sahne ikinci sezon birinci bölümde gözüktü. Bir, e, bunu da bilin. Çok önemli bir sahne değil yani. Gerçi İmparator şeyi tamir ediyor. Önemli de neyse boş verin. Yok. Evet, yüzü görünmüyor. Yavaşlatınca çok komik oluyor. Evet, fragman bu kadardı arkadaşlar. Ee, videoma ee, eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.